kırk iki yaşında bir hanımefendinin başı dönüyorsa en çok neden denge kristallerinin yerinden oynamasıdır. Denge kristalleri nasıl yerinden oynar? İç kulakta bizim bir denge organımız var. Bu denge organı işte böyle ne işe yarıyor? Orada lateral kanallar var, posterior kanallar var. Bir, bizim iki ayak üzerinde durmamızı sağlıyor. Değil mi? Yer çekimine karşı iş yaparken dengede kalmamızı sağlıyor. Bir de sağa sola dönerken dengede kalmamızı sağlıyor. Onun içerisinde çok yoğun sıvılar var, civa gibi. Yani biz kafamızı böyle çevirdiğimizde buradaki sıvıyla buradaki sıvı ters hareket ederek bizim ayakta kalmamızı sağlıyor. Beyine aynı anda sinyaller gönderiyor. Biz dengede kalıyoruz. Bazen o kupula dediğimiz bölgeye o bizim denge sıvılarının içinde barındıran o e, organın içerisinde küçük böyle partiküller oluyor. O partiküller o sinire değiyorlar, kupulaya değiyorlar, baş dönmesi atakları ortaya çıkıyor. Biz ne yapıyoruz? Manevra yaparak oradaki o partikülleri o kanalın e, kanaldan dışarı atmaya çalışıyoruz aslında. Çok basit anlatıyorum size. Biraz önce sorduğunuz sorulara istinaden. Aslında bu durum tamamen iç kulakla alakalı bir durum. Yani orta kulak iltihabıyla, dış kulak yolu iltihabıyla, kirle, zarla hiç alakası yok. Bunu anlamanın tek yolu da manevra yapmak. Şimdi manevra yapacağız.